Yaratılışımızın farklı olduğu, vücut yapısının da farklı olduğu kadın ve erkekler yaşam boyunca daima yine farklı bir yaşam sürdürürler. Her alanda gösterilen bu farklılık öldükten sonra nasıl olacak? Kabre koyulurken kadınlar nasıl gömülür? Neden kadınlar daha derine defnedilir? Bir insanın ruhu dünya hayatına bir imtihan devresi geçirmek üzere doğum yoluyla gelen insanoğluna anne karnında üflenir ve böylece dünya hayatı başlamış olur. Ruhun bedenden ayrılması ile de kabir hayatı başlar. Hayatın bu gerçeği karşısında ölüme hazırlıklı olmak her insanın şiarı olmalıdır. Ölümü hatırlamak ve hazırlıklı bulunmak her mümin için müstahap sayılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın. Kişi vefat edince ağzı kapatılır. Bir bez ile çenesi başından bağlanır. Gözleri yumulur. Eller yanlarına getirilir. Sonra ölünün üstüne bir örtü çekilir ve yakınları gereken diğer cenaze işlemlerini yapmaya başlarlar. Öldükten sonra yıkanıncaya kadar yanında Kur'an okunması mekruhtur. Cenaze yıkanıp kefenlendikten sonra kabre götürülür, omuzlardan indirilir. Bir engel de yoksa cemaat oturur. Bundan önce oturmaları mekruh olduğu için bundan sonra ayakta durmaları da mekruhtur. Cenaze kıble tarafından kabre konur. Sağ tarafı üzerine kıbleye döndürülür. Bağı varsa çözülür. Sırt üstü yatırılmaz. Cenazeyi kabre koyanlar Yüce Allah'ın ismiyle Resulullah'ın dini üzerine seni gömüyoruz derler. Cenazeyi kabre koyacak olan kimselerin sayısı ihtiyaca göre değişir. Kadınları kabre koyacak olanların nesep yönünden ona mahrem olmaları daha iyidir. Bunlar bulunmazsa yabancılardan iyi halleri bilinen kimseler seçilir. Kadınlar kabre yerleştirinceye kadar kabirleri üzerine de bir perde çekilir.
Bir kimse falan zat beni yıkasın, namazımı kıldırsın veya kabre koysun diye vasiyet ederse onu yerine illa getirmek gerekmez. Ancak veli olanlar buna rıza gösterirlerse vasiyet yerine getirilir. Bir kimsenin kendisi için mezar kazıp hazırlaması bir görüşe göre mekruhtur. Çünkü hiç kimse kendisinin nerede öleceğini bilemez. Ancak kendisi için kefen hazırlamakta sakınca yoktur. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kendisine bir mezar kazıp hazırlayan bir adama şöyle buyurmuştur. Kendin için kabir hazırlama, kendini kabir için hazırla. Kabirlerin koku dağılmasının ve yabani hayvanlar cenazeyi çıkarmasın diye derin olması sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda tavsiyeleri vardır. Fıkıh kitaplarımızdan kabrin derinliğinin en az bel hizasında olacağı fakat bir adam boyu da olabileceği ifade edilmiştir. Hanefi mezhebine göre kabirler yarım adam boyu veya göğüs hizasına kadar olmalıdır. Yani erkeklerin mezarı yarım adam boyu, kadınların mezarı ise göğüs hizasına kadar olması müstehaptır. Bunun nedeni ise belki de kadınların mahremiyeti ve daha iyi korunması için en derin kısım tedbir açısından düşünülmüş olabilir veya cenaze çürüdükten sonra kemiklerin kadına mı erkeğe mi ait olduğu bilinsin diye böyle yapılmış da olabilir. Bununla birlikte şeriatta bu derinlik farkının önemli olmadığı, sadece tavsiye edildiği belirtmekte isteriz. Yine de en iyisini Yüce Allah bilir. Kabirlerde faziletli olan lahittir. Şöyle ki toprağı sert olan bir kabrin içinde kıble tarafı oyulur. Ölü buraya konulur. Önüne de tahta, kamış veya kerpiç benzeri şeyler konur. Bu durumda toprak ölünün üzerine değil bu şeyler üzerine atılmış olur. Bu da ölüye karşı bir saygıdır. Definde bulunanların kabir üzerine üçer avuç toprak atmaları ilk defasında sizi topraktan yarattık. İkincisinde sizi toprağa çevireceğiz. Üçüncüsünde ise diğer bir defa daha sizi topraktan dirilip çıkaracağız ayetini okumaları müstehaptır. Kabir üzerine su serpmekte bir sakınca yoktur. Kabrin dibi ıslak ve yumuşak olduğu zaman cenaze tabut ile gömülebilir. Fakat böyle bir hal olmayınca tabut ile gömmek mekruhtur.
Bazı fıkıh alimleri kadınların tabut ile gömülmeleri toprak yumuşak olmasa bile güzeldir demişlerdir. Cenazelerin gündüzün gömülmesi müstahaptır. Geceleyin gömülmeleri de mekruh değildir. Ancak zorunlu bir hal olmadıkça geceleyin gömülmemelidir. Gemide ölen bir kimse eğer uzaklık veya herhangi bir sebeple karaya çıkaramıyorsak ve beklemesiyle bozulacağından korkuluyorsa yıkanır ve kefenlenir. Sonra cenaze namazı kılınarak sağ tarafı üzerine kıblaya karşı denize bırakılır. Ölünün velisi, yakınları ölünün gömülmesinden bir gün sonra yedinci güne kadar kolayına gelen şeyi fakirlere sadaka vererek sevabını ölüye bağışlamalıdır. Bu bir sünnettir. Buna gücü yetmezse iki rekat namaz kılarak sevabını ölüye bağışlamalıdır. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin, bizlere de kendi rızasına uygun şekilde yaşamaya muvaffak kılsın. Amin. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip, yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.